Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrası duyurusunu yaptığı normalleşme süreci artık başlıyor. Dört maddeye ayrılan risk seviyesiyle birlikte il il kısıtlamalar kaldırılacak. Vaka ve ölüm sayıları bu kısıtlamaların kaldırılması ana etken olacak. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca normalleşme süreci için tarih verdi. bir Mart'tan itibaren süreci başlatacaklarını dile getiren Bakan Koca, Twitter hesabından "Normalleşme adımlarını titizlikle çalışıyoruz. Yerinde karar dönemiyle kademeli normalleşeceğiz. bir Mart itibariyle süreç belirlenen kriterler çerçevesinde dört risk seviyesinde valilerimizin başkanlığındaki il hıfzı sıhha kurullarımızla başlayacak," dedi.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca normalleşme adımlarının titizlikle atıldığını ve yerinde karar dönemiyle kademeli normalleşmenin başlayacağını söyledi. bir Mart itibariyle belirlenen kriterler çerçevesinde dört farklı risk seviyesinde il hıfzı sıhha kurullarınca başlatılacak.
Normalleşme süreci için karar alan ilk il Bartın oldu. Bartın Valiliği Pandemi İl Koordinasyon Kurulu toplantısında bir Mart'tan itibaren yüz yüze eğitime geçilmesine, altmış beş yaş ve üzeri için pazar yeri kısıtlamasının kaldırılmasına karar verildi.
bir Mart'tan önce ilk normalleşme kararları Bartın'da alındı. Elazığ'ın da normalleşme şansını yakalayabilmesi için bir haftası var. Eğer dikkatli olunursa Elazığ'da bir Mart'tan itibaren normalleşme süreci başlayacak.